Buda yaklaşık 2500 yıl önce zengin bir kralın oğlu olarak Nepal'in Himalaya dağlarında doğdu. 29 yıl lüks içinde yaşadıktan sonra ilk kez saraydan ayrıldı. Dışarıda sıradan insanlar ve muazzam acılar gördü. Zamanının çoğunu kutsal adamlar arasında veya meditasyon yaparak geçirip basit bir hayat yaşamaya karar verdi. Amacı acı çekmenin gizemini çözmekti. Yıllar içinde Buda her şeyin olduğundan daha fazlasını arzuladığımız için acı çektiğimizin farkına vardı. 4 yüce gerçekten bahsetti. 1. Acı çekmek var ve gerçek. 2. Izdırabın nedeni arzularımız. 3. Koşullarımızı değiştirmeye çalışmak yerine bakış açımızı değiştirerek arzularımızı yönetebiliriz. 4. Orta yol olarak da bilinen 8 katlı yüce yolu izleyerek kendimizi acıdan kurtarabiliriz. Orta yol, ölçülü tüketmeyi, öz disiplin geliştirmeyi ve meditasyon ve farkındalık yoluyla zihnimizi güçlendirmeyi öğretir. Böylece düşüncelerimizin ve eylemlerimizin farkına varır ve hiçbir şeyin kalıcı olmadığını anlarız. O zaman herkesin acıya maruz kaldığını ve bunun sonucunda daha şefkatli hale geldiğini anlayabiliriz. Yeterli pratikle tüm olumsuz arzuları bırakabilir ve kendimizi acı çekmekten tamamen kurtarabiliriz. Bu şekilde tam zihin özgürlüğüne ulaşırız. Tayland, Hindistan ve dünyanın dört bir yanındaki Budist okulları ulusal müfredatlarının derslerine ve etkinliklerine iç gözlem getiriyor. Buda'ya göre bilgelik, entelektüel bir zihin durumu değil, daha çok bir alışkanlıktır. Bu nedenle yaparak öğrenme en önemli şeydir. Ancak öğrenciler ayrıca konsantrasyon pratiği yapar ve çiftçilik ve becerikli iletişim gibi yaşam becerilerini de öğrenirler. İçsel motivasyon oluşturmak için çocuklar ödül ceza yerine bireysel geri dönüt alır. Öğrenciler duygularını anlamayı ve yönetmeyi öğrenir. Kızgın bir kız duygularının nedenlerini, uyarı işaretlerini ve geçici doğasını tanır. Öfkemiz için değil, öfkemiz tarafından cezalandırıldığımızı anlayabilir. Matematik sınavında başarılı olan bir çocuk başarısını yansıtır. Çok çalışmanın işe yaradığını anlar ama aynı zamanda çok fazla gurur duymaması gerektiğini de anlar. Çünkü bu bizi diğerlerinden ayırır ve yalnızlık yaratır. Alçak gönüllü olmayı öğrenir. Günlük ritüeller öğrencilerin farkındalık çalışmalarına yardımcı olur. Sabah öğrenciler bir türbenin önünde meditasyon yapar. Budist Erdemleri şarkısını söyler ve canlılara iyi niyet duygularını gönderirler. Bazen öğrenciler vermenin hazzını yaşamak ve bazılarının acı çektiğini görmek için topluluk ziyaretleri yaparlar. Hiçbir şeyin kalıcı olmadığını anlarlar. Yaşamın kendisinin bile.
Budist eğitiminin amacı yansıtma yoluyla hayat boyu öğrenmeye yönelik merakımızı uyandırmaktır. Büyüdüğümüzde güzel, yetenekli konuşmanın sonuçlarını anlarız, hayattaki basit şeylerden zevk almayı öğreniriz ve kendi düşüncelerimizde ilham ve bilgelik buluruz. Tıpkı Buda'nın dediği gibi, öfkeyi öfkelenmeyerek yenin, kötülüğü iyilikle fethedin, cimriliği cömertlikle yenin, sahtekarlığı da gerçekle fethedin. Sprouts videoları Creative Commons lisansıyla yayınlanmaktadır. Bu şu demek, videolarımız ücretsizdir ve herkes indirip düzenleyebilir ve kişisel kullanıma da açıktır. Ayrıca devlet okullarında veya kar amacı gütmeyen kuruluşlarda da eğitimde veya müfredat içerisinde ücretsiz kullanılabilir. Eğer sizin de akademik konularda derinlemesine kavrama yeteneğiniz varsa ve bize bunları açıklamada yardımcı olmak isterseniz bizimle sproutschool.com adresinden iletişime geçebilirsiniz.